Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Henry Stickman oynayacağız. Bu ilk oyunu bundan öncesinde ben bu duvar versiyonunu çekmiştim. Bugün bunu oynayacağız.
Oi, you. You're free to go. <laughs> Not really.
Evet, daha geçiyor.
But you've got a package.
Komik değil. Sana bir kargo var diyor.
Don't get your hopes up. We've already checked it for anything useful. Haven't we, Dave? What? Yeah. <laughs> Of course I checked it.
İşimden kovulmak istemiyorum diyor.
I mean, if I didn't check it, I'd lose my job. <laughs> I don't want to lose my job.
İşimden olmak istemiyorum diyor. <laughs>
See you around. Free to go. <laughs> Thought that was pretty good, didn't you?
Rifle diyelim. Kaçıncı kattayız ama o da var. Oyunu biliyorum da bilmiyormuş gibi davranıyorum arkadaşlar. <laughs> Damarlar çıktı arkadaşlar şurada. Zaman durdu. Çok güçlendik. Oha, adamda bıçak var ama. Adamı çöpe attı. Onu da yedi. Bakın şimdi ne olacak. Kalp krizi. Kalp krizi arkadaşlar. Her atak, heart attack. Teleporter.
Ready? Fire! Oh man.
Adam vurdu. <laughs> Bu. Arkada nasıl kullanacağı yazıyor.
Huh? No, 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 no.
Yani çekirdeğine indik. Lan kapağı aç.
Well,
Hadi be. AK var adamda. Duvar. Matrix.
Aa, bug'a girdi arkadaşlar. Bug'a girdi. Böyle değil normalde. Bug'a girdi. Oha. Bug var arkadaşlar. Sese bak. Ha, ses hala devam ediyor. Müzik çok güzel yalnız ha. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu burada bitirelim. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.